Arkadaşlar merhaba. Bugün tam on dört Ekim ve bir terazide güneş tutulması gerçekleşiyor ve günün enerjisini almak istiyorum. Mesajlarla siz de bana katılabilirsiniz niyetinizden geçirerek. Hemen şöyle almak istiyorum ve bakalım günün enerjisi neymiş. Şimdi burası affet dedi. Geçmişte ve şu anda kin duyduğun herkese affet ki aynı sorun ve enerjileri kendine çekme. Geçmiş pişmanlık, gelecek endişe taşır. Şimdiki zamanda yaşamalısın dedi burası. Hayatımın her alanında beni üzen, bunaltan bütün kişi ve olayları affediyorum. Evrenden sadece sevgi kabul ediyorum derken E, bast, bağımsızlık dedi ve bağımsızlığın gücünü ve başarının temelini affetmekten alacaksın dedi arkadaşlar. Özgürlükle e, gelecek affetmek.